Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Şöyle bakalım halka arz hisselerine. Ekos %8 eksiye gidiyor. 36.80 37'yi kırdı, aşağıya doğru gidiyor. Agrot 13.66. Aslında Agrot güzel başlamıştı. 13 14.29'a kadar da gelmişti sabah. Şöyle Begyo ile bir başlayalım. Begyo'da tavanda 298 milyon 600 bin lot var. 30.63'e kadar 300 milyon lot yazılmış. İşlem hacmi 689 bin TL'lik hisse satılmış sadece. 190 bin lot satılmış. Alan Gedik almış 131 bin lot, tacirler 56 bin lot, satan Garanti 48 bin lot, Ziraat 37 bin lot, Yapı Kredi 28 bin lot satmış. Cates Elektriğe bakalım. Tavanda 20 milyon 251 bin lot var. 75-95 kademesine kadar 20 milyon 419 bin lot var. İşlem hacmi 1 milyon 797 bin TL'lik işlem hacmi var. 23.660 lot satılmış burada. Alan kurum Denizbank almış 10 bin lot, tacirler 8.850, Meksa 1419 lot almış. Satan Yapı Kredi 6.352 lot, Ziraat 4.880, Vakıf'ta 3.600 lot satmış Çates'te. Şeker yatırım menkul değerlere bakalım. Şekerde 35 milyon lot var tavanda. 10.22'ye kadar 35 milyon 843 bin lot var. Şekerde işlem hacmi 577 bin TL'lik işlem hacmi olmuş. 56.469'da lot satılmış. Alan tacirler almış 31 bin lot, ALB yatırım 24 bin lot. Satan Garanti Bankası 10 bin lot satmış. Vakıf 7154, Ziraat'ta 6900 lot satmış. Agrot'a bakalım. Agrot'ta 14 milyon 200 bin lot alıcılı, 4 milyon 500 bin lot da satıcılı. Agrot tarafı. Denizbank 1.3 milyon lot almış. Halk Bankası 1.1 milyon, İş Bankası 640 bin lot, QNB Finans 366 bin lot almış. Satan en başta Vakıfbank 1.5 milyon lot satmış. Info 891 bin lot, Akbank 657 bin, Oyak 315 bin lot satmış Agrot tarafında. Ekos 36-32'ye geldi. 418 bin lot alıcılı, 1.3 milyon lot da satıcılı Ekos tarafında. Vakıfbank 156 bin lot almış. Yapı Kredi 96 bin lot almış. Ahlatçı 82 bin lot. Meksa 80 bin lot almış. Satanlar ise Osmanlı 265 bin lot. Yatırım Finansman 96 bin lot. Garanti 75 bin, Midas 53 bin. En çok satan Osmanlı sabah sabah 265 bin lot almış. Alanlarda da Vakıfbank birinci 156 bin lot almış. Derinlikte gördüğünüz gibi satıcı ağırlıklı 426 bin lot alıcılı, 1.3 milyon lot satıcı, herhalde en düşüğünde, evet 30-16 en düşük fiyatında, günlük en düşük fiyatında şu anda Ekos tarafı.
Bin Yatırımlar Holding 324 lira tek artı olan 180 bin lot alıcılı, 75 bin lot satıcılı. Gedik 7700 lot almış. Ziraat 6700, Ünlü de 3400 lot almış. Satan İş Bankası 6500 lot satmış. QNB Finans 5200, Infa 4900 lot satmış. Marble'a da bir bakalım. Marble'da 139 bin lot alıcılı, 390 bin lot satıcılı. 7 milyonluk bir işlem hacmi var. Marble'da 412 bin lot satılmış. Osmanlı almış 45 bin lot, Info 29 bin lot. Satan Ziraat 59 bin lot, Halk Bankası da 23 bin lot satmış. Evet arkadaşlar, şu anda durum böyle. Ekos %9'a kadar düştü. Agrot 16.60 biraz toparlanma evresinde. Binho artı, diğerleri de tavan zaten. Peki, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, bol kazançlar arkadaşlar.